Tekrardan selam. İşte ben bu kodu aldım, yukarı koydum. Kodlar yukarıdan aşağı çalışmıyor mu? O zaman ilk bu çalışır mı? Hayır. Kodlar sadece main metodundan başlar ve buradan yukarıdan aşağıya doğru okunmaya başlar. Eğer ben bu metodu bunun içinde çağırmazsam, ki çağırmayı anlatacağız, çok karışmasın kafanı. Neyse yani main metodundan başlar. Comment içerebilir bir C# programı. Onu da anlattık. İlk satırı genelde ne olur? Using system, using başka şeyler. Ne olabilir? İşte system dot collections var mesela. Bunu eklersin. Genelde birçok using içerir. O yüzden bu örneği verdim. Ama şu an bunu kullanmayacağımız için silebiliriz. Onun dışında namespace içerir. Namespace'ler class'ların birleşimidir altındaki ama related class'lar, yani birbirleriyle ilişkili class'ları tek bir namespace çatısı altında birleştiririz. Düzenli olması açısından. Buradaki week 1 namespace'i program class'ını içeriyor. Örnek olarak. Sonra class vardır. Mesela class'ları tanımlarız. Class'lar ne içerir? Class'lar data ve metot içerir. Data dediğimiz bilgi, veri. Veriler ve metotlar içerir. Burada mesela bu program class'ı hem arabayı çalıştır metodunu içeriyor hem de main metodunu içeriyor. Genelde birden fazla metot içerir ve bu metotlar bu class'ın davranışını, behavior'ını belirler. Onun dışında veri tiplerine artık giriyorum. Bunlar bu şekilde kalsın. Ne yapalım? Şöyle yapalım. Ne diyelim buna? Basic syntax mı demiştik? Basic syntax'ın altına tüm şunları atıyorum. Bu da yanlış yerde kalmış. Bunu da şöyle yukarı atayım. Bu da dursun ya. Bunu silmeyeyim. Basic syntax'ı bitirdik. Şimdi veri tiplerine giriyorum. Region veri tipleri. Şimdi veri tipleri neden vardır? Neden verileri tutmak için ayrı ayrı tiplerimiz vardır ve neden veri tutarız? Şimdi veri tutmaya biz karar veririz. Yani hangi veriyi tutacağımıza biz karar veririz. Hatta şöyle yazacağım. Hangi veriyi tutacağımıza biz karar veririz. Verileri takip edilmesi gereken, takip edilmesi ya da manipüle edilerek değerinin değiştirilmesi gereken verileri değişkenlerin içinde depolarız.
Şimdi buna bir örnek verelim. Mesela bir mobil uygulama düşünün. Her girişinizde size merhaba, hoş geldiniz diyor. Merhaba diyor ya da. Her girişinizde merhaba diyor. Bunu birinci sayfada diyor. Sonra ikinci sekmeye geçiyorsun. Orada da diyor. İşte yana kaydırıyorsun. Üçüncü sekmede yine bunu diyor. Dördüncü sekmede yine bunu diyor. Yarın öbür gün merhaba yerine hoş geldiniz yazmak istediğinizde girip tek tek hepsine hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz diye değiştireceğiz. Bu çok basit bir kod ama bunun daha kompleks olduğunu ve bu verinin takip edilmesi gerektiğini düşünün. O zaman bunları bir veri tipinde depolamamız gerekir. Yani değişkenlerin içinde depolarız. Değişken dediğim şey veri tipleridir. Veri tipidir. Çeşitli değişken türlerimiz vardır. Yani değişken türüyle veri tipi aynı şeydir. Hatta şuraya yazayım. Değişken türü eşittir veri tipi. Değişken türlerimiz kaç tanedir? Çok vardır ama temelde şeye bak, şey olarak yapacağım ben. Mesela bu bir metinsel ifade değil mi? Metinsel ifadeleri tutmak için veri tipi string'tir. String'tir. String de bir keyword'tür. Tıpkı static gibi, class gibi, using gibi. Peki string nasıl bir şeyi tutabiliyorduk? Basic syntax'ın altında yazmıştım. Değişken türü, yani syntax'ımız neydi bir değişken türü oluşturmakta? Değişkenin türünü yazıyorduk, yani string ve sonra değişkene bir ad veriyorduk. Onu identify eden, onu tanımlayan, ona onun özel olduğunu hissettiren diyeceğim, o da saçma olacak. <laughs> Ona özel tek şeyi olan adını veriyorduk ki ileride bu adıyla buna erişebilelim. Yani ben şu an bu hoş geldiniz verisini tutmak istiyorum. Çünkü ileride değiştirmek istiyorum. Ve hep her seferinde gidip bütün sayfalarda değiştirmek istemiyorum. Bir kez o veriyi değiştireyim. Sonra o veriyi her yere kullanayım istiyorum. Kafanız karıştı biliyorum. Şimdi string diyorum. Yani hemen şuraya örnek olarak değişkenin türü boşluk değişkenin adı noktalı virgül. Değişkenin türü string boşluk değişkenin adı ne olsun? Bu ne? Hoş geldiniz, merhabalar gibi bir giriş cümlesi. O zaman bunu belirten, yani identify eden adı olan giriş cümlesini yazıyorum. Giriş cümlesi.
Şimdi bunu tanımladık ama şu an bu string değişken türüne ait giriş cümlesi adında bir değişken oldu. Giriş cümlesi bir değişken. Peki bu giriş cümlesi içine ne alacak? Eşittir. String ifadeler tırnak işaretleri içinde yazılır. Çift tırnak içinde. Burada herhangi bir şeyin mantığını aramayın. Bunlar ezberlenir. Tıpkı Türkçe'de daha neden ayrı yazdığımızın mantığı olmadığı gibi. Burada da sintaksı ezberleriz. Stringler çift tırnak arasında yazılan her şey stringtir. Ben buraya sayı da girsem bu metinsel bir ifadedir artık. Nokta da girsem bir metinsel ifadedir. Boşluk da koysam bir metinsel ifadedir. Veya hoş geldiniz yazsam da bir metinsel ifadedir. Artık ben console.writeLine diyerek ekrana hoş geldiniz. Bu arada ekrana 5 kez, 4 kez hoş geldiniz yazdığında görelim. 4 kez hoş geldiniz yazıyor. Ama her seferinde gidip buradan tekrar teker teker değiştirmek istemiyorum. İstiyorum ki ben giriş cümlesi değişkenini ekrana yazdırayım ve bu her yerde bu şekilde ekrana yazılsın. Ki şu anda da çalıştırırsak yine hoş geldinizi göreceğiz çünkü giriş cümlesinin içinde hoş geldiniz var. Ve kodları C Sharp'ta mutlaka noktalı virgülle bitiririz. Yeni başladıysanız bunu çok unutursunuz ama kullandığınız editörler zaten yardımcı olur. Bu arada kodu her yerde yazacağım dedim, unuttum. Ama çok da bir şey yazmadık. Yani bunu mesela böyle kopyalayayım. Buraya yapıştırayım. Aynı şekilde bunu nasıl çalıştıracağım? Buradan çalıştırmayacağım bilerek. Sizde yok çünkü. .NET run diyorum. Ekrana 4 kez hoş geldiniz yazdırdı. Ekran eğer çok kirlenirse de CLS yazıp ekranı temizleyebilirsiniz. Editörde yapalım aynısını. String giriş cümlesi oluşturdum. Giriş cümlesi daha sonra konsol giriş cümlesine hoş geldiniz atadım. Daha sonra ekrana 4 kez console.writeLine'la giriş cümlesi yazdırdım. Biraz yavaş çalışıyor bu online bir editör olduğu için. Bekliyoruz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz dedi. Şimdi ben yarın öbür gün artık hoş geldiniz değil de merhabalar yazmak istersem benim sadece bunu değiştirmem tüm kodu baştan aşağı değiştirmiş olacak. Buna da don't repeat yourself dediğimiz, yani kendini tekrar etme dediğimiz yazılımdaki çok temel bir prensipten alıyoruz. Yani gidip buraya teker teker merhabaları buraya yapıştır, buraya yapıştır, buraya yapıştır yapmak yerine tek bir yerde değiştiriyorum ve bütün sayfalarda, bütün sekmelerde artık o değişmiş oluyor. Yani don't repeat yourself kuralını uygulamış oldum. Aynı şekilde buraya da merhabalar.
Buraya da merhabalar yazarsak .NET run. Bu şekilde çok uzayacağını fark ettim bu arada. Bir de 10 dakika 10 dakika çekiyoruz. O yüzden bunu çok yapmayacağım. Metinsel ifadeler buydu. Metinsel ifadelerin altına bunu yapıştıralım. Metinsel ifadeleri bu şekilde tutuyorduk. Peki tam sayı ifadelerini nasıl tutuyoruz? Tam sayı ifadeleri tutan 4 değişken türü vardır.